Evet sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Full tekrar vize çalışma soruları serimize ikincisiyle anayasa hukukuna giriş dersimizde devam ediyoruz. Hukukun temel kavramlarında iki video olarak çektiğimiz full tekrar vize çalışması videosuna oldukça ilgi oldu. Teşekkür ediyorum katkılarınız için. Evet, bugün dediğim gibi ikinci full tekrar vize çalışma videosuyla anayasa hukukuna giriş dersinde birlikteyiz. Arkadaşlar, eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olma, paylaşma gibi YouTube'un algoritması gereği yapılması gereken şeyler konusunda yardımcı olursanız, katkıda bulunursanız sevinirim. Ayrıca